Merhaba, hoş geldiniz. Kanalıma ve mutfağıma sefalar getirdiniz. Bugün yine çok kolay, pratik, güzel bir meze salata tarifiyle geldim. Sıcak olarak, yemek olarak yiyebilirsiniz. Soğutup meze olarak da yiyebilirsiniz. Nefis bir pırasa mezesi yapıyorum. Hadi buyurun geçelim tarife. Şimdi bir adet kuru soğanımızı jülyen bir şekilde doğruyoruz. Doğradığımız soğanları da hemen tavamıza alıyoruz. Şimdi bir adet yıkadığım, kabuklarını soyduğum havucumu da rendeliyorum. Pırasalarımı da güzelce yıkadım ve ince bir şekilde doğruyorum halka halka. Ben 2 adet büyük pırasa kullanıyorum. Ortadan bölünmüş bir şekilde 4 şerit oldu. 3-4 kişi için bu yeterli. Siz kişi sayınıza göre arttırabilirsiniz. Şimdi doğramış olduğumuz soğanı ve havucu birlikte tavama aldım. Bir 2-3 yemek kaşığı kadar zeytinyağı koyup hemen güzelce kavuracağım. Şöyle bir yarım çay kaşığı kadar tuzumu ilave ediyorum. Mezeler yağlı olduğu zaman güzel oluyor arkadaşlar. Özellikle zaten zeytinyağı kullanıyorum ben. İmkanı olanlara da zeytinyağı tavsiye ediyorum. Çünkü hem sağlıklı, zararı daha az hem de lezzetli oluyor. O yüzden az yağ koyun diye lütfen sitem etmeyin bana. Leziz olsun istiyorsanız yağından fedakarlık etmeyeceksiniz. Şimdi güzelce bütün soğanlarımı ve havuçlarımı yumuşayana kadar kavuruyorum. Şimdi bir 3-4 dakika kavurdum soğanımı ve havucumu. Diğer kavurma işleminde olacağı için fazla kavurmama gerek yok. Doğramış olduğum bütün pırasalarımı yemeğime ilave ediyorum tavaya. Hep beraber güzelce kavurmaya devam ediyorum. Pırasa da soğan ailesinden, soğangillerden. Gerçekten çok lezzetli, çok sağlıklı ve şifalı. Özellikle diyabeti olanlara çok faydası var. Ani şeker yükselişlerini de önlüyor ve çok vitaminli.
Bazı çocuklarımız ve bazı kişiler pırasayı sevmiyor, yemiyor ama bu tarifle bir deneyin. Bakın herkes yiyecek. Çok leziz oluyor çünkü. Bir 6-7 dakika güzelce kavuracağım pırasalarımı. Şimdi bu aşamada hiç su koymadan, çünkü pırasada da havuçta da soğanda da gayet su var. Hemen kapağımı kapatıyorum. Biraz altını kısıyorum. Bir 5 dakika buharda iyice yumuşayıp pişmesini sağlayacağım. Şimdi bakın ne güzel iyice sulanmış, buharlaşmış görüyorsunuz. Suyu çıktı. Hiç su koymaya gerek yok. Yumuşadı. Yumuşadığı hemen belli oluyor. Hacim kaybediyor. Altını bu aşamada açıyorum. Şimdi bir yemek kaşığı da domates salçamı ilave ediyorum. Domates salçamla birlikte güzelce kavuracağım ki domates salçasının da çiğ kokusu çıksın. Hem de diğer şeylerle iyice karışsın. Bir 2-3 dakika mutlaka en az domates salçasıyla da kavurmak gerekiyor. Yapılışı da gördüğünüz gibi çok kolay ve hızlı. Hem sıcak yemek olarak hem de soğuk meze olarak da yiyebileceğiniz harika bir yemek bu. Şimdi biraz çekme karabiber ve tuz çekeceğim. Karabiber çok yakışıyor. Hele de çekme olursa mis gibi bir koku veriyor. Biraz da deniz tuzu çekeceğim. Ve hemen biraz karıştırıyorum. Şimdi 2 tatlı kaşığı toz şekerim var. Onu da koyuyorum. Zeytinyağlılara mutlaka toz şeker koyun. Lezzetini iyice ortaya çıkarıyor ve asiditeyi öldürüyor. Birkaç dakika daha hep beraber kavurduktan sonra tekrar kapağını kapatıp bir 5 dakika daha kısık ateşte demlendireceğim ve yemeğimiz hazır olacak. Sonra servise ve diğer katkılarımıza geçeceğiz. Kapağımızı kapatıyoruz, altını kısıyoruz. Son olarak bir 5 dakika daha buharlaştırarak iyice yumuşatacağız. Yemeğimiz hazır olmuş olacak. Yemeğimiz son aşamaya girmişken biz de hemen bir 2-3 yemek kaşığı yoğurdumuzu kasemize alıyoruz.
Suyuyla birlikte koyuyorum bu sefer. Süzme yoğurt değil, normal yoğurt. Suyu çok şifalıdır. Atmamanızı öneririm. Hemen yoğurdumuzun üzerine güzelce yıkadığım, ovarak yıkadığım limondan biraz kabuklarını rendeliyorum. Fazla beyazlarına girmeden, çünkü beyaz kısmı acı olur. Şimdi yarım da limon suyu sıkacağım. Yoğurda limon suyu olur mu demeyin. Olur, hem de çok güzel olur. Pırasa biliyorsunuz ekşi sever, limon sever. Dolayısıyla mutlaka bir deneyin. 2 de sarımsağımı koyuyorum. Biraz da hemen deniz tuzu çekiyorum. Yoğurt sosumuz da hazır olmuş oluyor. Güzelce karıştırıyoruz. Böyle bastırarak karıştırıyoruz ki hem sarımsağın lezzetini iyice alsın hem de homojen bir kıvama gelsin. Yemeğimin altını kapattım. Kapağı kapalı hala. Orada o buharlaşıyor iyice, demleniyor. Şimdi bir yemek kaşığı tereyağını sahanıma aldım. Güzelce eriteceğim. Biraz toz biber atıp yakacağım. Ve yemeğimizin finalini gerçekleştireceğiz. Tereyağım eridi cozur cozur. Hemen kırmızı toz biberimi ilave ediyorum. Şöyle 1-2 saniye biberimi de yağla birlikte yakıyorum. Köpük köpük gördünüz. Ve şimdi servise geçebiliriz. Şimdi pırasamızı hemen servis tabağımıza alıyoruz. Pırasamızı yerleştirdikten sonra şöyle hafif ortasına çukur yapıyoruz. Kaşığımızın yardımıyla döndürerek. Bu arada pırasamız birazcık ılıdı. Şimdi hemen ortasına yoğurdumuzu döküyoruz. Bu kaşıkla açtığımız bölüme. Nasıl lezzetli oluyor, nasıl mis gibi koktu burası size anlatamam. Hemen yapıp kendinizin görmesi lazım. Üzerine de hemen cozur cozur bu güzel yağımızı döküyoruz. Lezzete lezzet katsın ve afiyetle yiyoruz. Nefis pırasa mezemiz hazır. Yapılışı çok kolay, şıpşak. Çok da lezzetli olduğunu düşünüyorum ve sağlıklı. Umarım siz de öyle düşünüyorsunuzdur. Bu dakikaya kadar sıkılmadan izlemişsinizdir ve bu lezzeti siz de yapıp evinizde damaklarınızı şenlendirir ve şifalanırsınız. Eğer tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Tabii ki videomu beğenmeyi de unutmayın. Çünkü siz ne kadar çok videolarımızı beğenir, emoji de olsa ufak yorumlar yaparsanız bizim videolarımız o kadar çok kişiye ulaşır. Dolayısıyla emeklerimiz de karşılığını bulmuş olur. Hem bana destek olmuş olursunuz hem de bildirim zilini açtığınız zaman da bütün tarifler hemen size bildirilmiş olur. Bu salatayı deneyecek olan herkese afiyet şifa olsun diyorum. Ve deneyenlerin yorumlarını gerçekten çok merak ediyorum.
Aynı zamanda bunu sıcak olarak yemek, soğuk olarak meze de olarak yiyebilirsiniz. Nasıl arzu ederseniz. Bir sonraki sağlıklı ve lezzetli güzel videomuzda buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.